Evet. Tamam abi. Benim kombim bu.
Pick it up, now break that shit down. Break it down. Speed it up, then slow that shit down on the gas. Slow it down. Bust it, bust down, bust it, bust it.
Yurt müdürümüz bizi Boğaz gezisine götürecek. Bir Boğaz turu atarken yemek yiyeceğiz. Akşam yemeği. Yani kız kıza bir gece olacak. Çok heyecanlıyız. Elbise giymek istiyordum normalde ama hava şansımız da çok kötü. O sebepten dolayı kot ceket, kapşonlu ve kot pantolon kombini yaptım. Şimdi makyaja geçelim. Biraz ruh gibiyim çünkü hasta olacağım. Genzimde, burnumda bunu hissediyorum. Büyük ihtimalle bugün son sağlıklı günüm. Yarın hasta uyanacağım. Bunu bilerekten hazırlanacağım şu an. Ay dur, şeyden başlayalım. Kapatıcıdan başlayalım. Ben bu arada okulda verilen yemeği de yemedim. Yurtta verilen yemeği de yemedim. Tamamen kendimi gemiyi yiyecek şekilde aç bırakmaya yemin etmiş gibi hazırladım. Ve orada verilen yemeği çok merak ediyorum. Nasıl bir ortam olur bilmiyorum. Ben çok dans etmek istiyorum. Hazır elbise etek de giymemişken şöyle kıvırtmak istiyorum ortaya çıkıp, ama belediye başkanı gelecek ve yurt müdürümüz bizim yurt grubuna şey yazdı. Bağlaması olan <laughs> var mı yazdı. Büyük ihtimalle çok sıkıcı olacak. Ve ben bugün için Nil Karaibrahimgil'in konserini ektim. Ücretsiz bir konseri vardı, ona katılmak istiyordum. Dedim ki ne? Boğaz'da yemek mi? Hemen oraya gidiyoruz dedim ama inşallah pişman olmayız. Ya pişman olsak bile ben bir şekilde eğlenmenin yolunu bulurum. Onda sıkıntı yok. Bu arada yurda yerleşme videosu çekecektim. Ama her şey o kadar son dakika oldu ki yapamadım. İşte odama yerleşme videosu, odamı tanıtma videosu, işte yurt hakkında tavsiyeler, cart curt demiştim bir önceki videoda. Yapamadım onu. Olsun, telafi ederiz başka videolarla. Ben yine yurtta video çekerim yani. Farımı hiç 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 beğenmedim. Şimdi bir eyelinerla toplamaya çalışacağım. Herkes hazırlanıyor değil mi şimdi? Bütün yurt.
Boğaz turunda olacak tekrar ne götürüp akşam yemeği. Daha yarım saat var.
Küpemi değiştireyim.
Daha var var. Ben yapmayacağım Rabia. Ama telefonumun şarjı yok.
Çok güzel oldu bu küpe. Evet tamam, kalsın.
Gemiyi o kadar güzel hazırlamışlar ki ışıl ışıl.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Burada çok güzel bir kare var. İçinde domates, biber ve kaşar var.
Bugün Kızçeler Günü ve bu kadar kızçem var benim. Ne kadar mutluyum. Ben özellikle Bahçeköy'e 120 tane kesinlikle cehaleti yendik.
Bizi bir araya getirdiği için de ayrıca minnettarız. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü.
Atamızın yaktığı meşaleyi ileri taşımak için söz veriyoruz ileri taşıyacağımıza.
Bir dakika, kızlar orada hapis kaldı gibi geliyor. Gelsin. Gel, çıkamıyorlar. Gel, gel, gel. Alkış, alkış. Ya gördünüz mü? Onlara yoğurt yapmayı öğrettim. Diyor ki vallahi oğlum benim diyor ineğim yok, koyunum yok, keçim yok, benim bir eşeğim var diyor. Eşeği sağmış.
Eşek.
Harika bir gecenin sonu. Makyajımı temizledim, pijamalarımı giydim ve şimdi yatacağım. Gün kritiği. Şükrü Bey çok tatlı bir adam. Harika bir belediye başkanı ve düşündüğü çok ince bir etkinlik. Dünya Kız Çocukları Günü ve kız yurdunda kalan öğrenciler için, geleceğin kadınları için çok güzel bir konuşma yaptı. Çok gurur vericiydi. Etkinlik harikaydı. Yemekleri, hizmeti, hele sonra işte dans etkinliğimiz çok eğlenceliydi. Çok dans ettim, çok oynadım. Ve her tarafım, her kemiğim çok acıyor. Video çekemedim. Arkadaşlarıma da çok çektiremedim. Çünkü onlar da oynuyordu. Hepimiz oynuyorduk. O yüzden çok eğlenceli kısımları videoda olmayacak büyük ihtimalle. Ama hepsini hafızama attım. Şimdi çekildiğimiz boğaz manzaralı ve ışıklı fotoğraflardan bir post oluşturmaya çalışacağım. Umarım çıkar postum ve güzel güzel uyurum. Yarın dersim 8.30'da. O sebepten dolayı ben şimdi yatıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.